Canım oğlum, 27 Ekim 1994 yılıydı. Sen benim ellerime gelen bir hayattın. Ve yazdığım şiirlerin hepsi senin konuşman gibiydi. Agulu şiirler yazdım senin agulu konuşmalarında ve sonra cümleler kurmaya başladım senin şiirlerinle birlikte. Şimdi bildiğin ve öğrendiğin tüm edebiyat kurallarının hepsini şiirlerinde uyguluyorum. Senin hayatın ve senin varlığınla birlikte. Sen büyüdün, benim şiirlerim de büyüdü. Sen büyüdün, ben de büyüdüm. Sen büyüdün, ben zaten yanındaydım. Ve bugün senin doğum günün. Biz burada. Aslında bina yapsan çatısı olmayacak. Aslında kapı yapsan <laughs> mandalı tutmayacak. Aslında <laughs> ne bileyim çamaşır assan ipi olmayacak bir üçlü, dörtlü, beşli meriyle şeyde sayarsan onlar bir böceği yiyemediler hala. Onlarla beraber gecenin saat 4'e 10 kalasında senin doğum gününü kutlamak için varız. Ve kıyamadık sana. Üstüne kovayla su atıp Vedat amcanın üstüne o kahveyi döktüğün çadırın içerisinde olduğun gibi. Kıyamadık sana. Seni seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim hayatımdasın. İyi ki benim oğlumsun. Ve iyi ki seni bu sürecin içerisinde tanıdım. Doya doya tanıdım hem de. Seni seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Emmim, emmisinin güzeli. Gene böyle salona çadır kuralım. Gene kahveyi dökelim. Gene babam bizi cezalandırsın. Gene biz gizli gizli basket oynayalım. Sonra evi toparladığımız halde alçak komşular babana bizi ihbar etsin. Sonra <laughs> babam bizi gene cezalandırsın. Emmim, kurban olurum sana. İyi ki doğdun, iyi ki bizim oğlumuzsun. Çok öpüyorum seni, güzel çocuğum.
Sevgili Doruk, iyi ki babanı tanıdım ve sonra da seni tanıdım. Ben seni ilk defa Dedegöl'de zirve yaparken tanıdım. Ve daha o zaman küçücüktün, benim kızlarım da küçüktü. Şimdi büyüdünüz, kocaman kocaman oldunuz. Az önce çadırda döktüğünüz kahvenin hikayesini dinledim. Güldük balkonda. Ben sigarayı bıraktım ama
Vedat amcandan otlandım.
Vedat amcandan otlandım ve sabaha kadar da ya da uyuyuncaya kadar otlanmaya devam edeceğim. İyi ki doğdun, iyi ki annen baban seni doğurdu. Nice mutlu yaşlara.
Kamera arkasından ben de kutluyorum. Mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Karakollar beni alır, sorgular gecelerce. Karakollar beni alır, sorgular gecelerce. Emmim, benim ömrüm de senin olsun kuzum.